Çiftçilerin üretim maliyetlerindeki en önemli kalem gübre, ilaç, tohum, sulama suyu, elektrik faturası ve mazot. Ama bunun yanında tarım yapılabilmesi için traktöre çiftçinin ihtiyacı var.
Ekipmana ihtiyaç var.
Traktördeki ekipmanlara da ihtiyaç var. Traktör daha önce kaç liraydı, şimdi kaç lira? Mesela siz traktör almışsınız. Kaç almıştınız?
Vekilim 2020 yılında bir 90 beygir traktörü ben 190 milyar aldım.
2020 yılı.
Yani 190 bin lira.
190 bin liraya.
1000 lira yeni parayla. Şu an 1 milyonu 1 milyon 100 falan diyorlar.
90 beygir.
Aynı traktörün sıfırına.
190 bin liraya aldığınız 2 yıl önceki traktör şu an 1 milyon 100 bin lira.
Evet. 100 bin lira, evet.
6 katı.
Peki nasıl alacak çiftçi?
Alamayacağız. Alamayacağız.
Ekipmanlarda da fiyat artışı.
Ekipmanlar en kötü pulluk o zaman ben hatırladığım kadarıyla yaylı pulluk dediğimiz bizim bu taşlık bölgeye sürmek için 7 bin lira 8 bin lira civarıydı.
6
Şu an 60 bin lira 70 bin lira civarı.
60 bin.
Pulluk.
Evet.
Evet, bir pulluk.
Onun dışında diğerlerinde de fiyat artışı bu kadar yüksek mi?
Hepsinde var vekilim. Hepsinde var.
Mesela atıyorum bir tane bizim pulluk normal sürdüğümüz her sene değiştiriyoruz ya ucunu.
Şu an
40 lira 50 liraydı. Şu an bir tanesi 250 TL.
Pulluk.
bıçak.
Evet, bir tane bıçağı.
Uçak.
Sadece ucu uç kısmına takılmış ufak bir parça. Yani 3 kiloluk bir demir.
Sürümde kullanılır.
Bu üretim maliyetinde amortisman gideri olarak bunları hesaba katmadan yapıyorsunuz değil mi?
Hepsi.
Evet.
Biz
Hiçbirini
Zaten çünkü
onu
hesaba
maliyet
katmıyoruz.
katmıyoruz.
Hesapta zaten hiç yok onlar.
Hesapta katmıyoruz onları. Yani bir yanlışımız da bu tabii.
bu, yani hasat döneminde veya hasat öncesinde ya da ekim sırasında mutlaka traktör ve ekipman kullanıyorsunuz ve bunlardaki artan fiyatların yanı sıra sulama suyu, boruları, çitler hepsinin fiyatları da katladığı için çiftçi bu giderlerinin yerine yalnızca cebinden çıkan o günkü sabit gider üzerinden değerli.
Hepsi katladı işte. Sabit gider
Bırakıp atlarla, öküzlerle
atını bulabilirsek ancak.
Ya saman zaten önce onların da maliyeti kolay yetişmiyor artık.
yani diyorsunuz ki yalnızca girdi, tohum, ilaç, gübre, sulama suyu, elektrik faturası ya da mazot değil.
Evet.
Traktör gideri, biçer döver
Ekipman
Aynen.
gideri, söküm makinesi, dikim makinesi, bunların hepsinin fiyatları arttığı için çiftçi artık tarlaya girerken ne ekeceğini düşünerek giriyor.
arttı, evet. Aynen.
Ne ekeceğimiz değil. Şimdi benim bir arabam var eski model. Ya buradan geliyorum gidiyorum. Yani gittim bir kilometrede 2 TL yakıyor. Tarlaya gelip gitmem. Biz akşama kadar o tarla başka yerde, bu tarla başka yerde. Her gün akşama kadar geziyoruz. Yani şu ana kadar arabanın yakıtı sadece 10 bin lira olmuş. Bir normal taksimi kiralık.
Tarlayı kiralıyor musunuz, kendi tarla?
Genelde kira.
Kiralık. Peki destekten de yararlanamıyorsunuz.
Evet.
Kiralık.
Destekten yararlanamıyoruz. Adam Almanya'dan alıyor parasını.
Yani tarlanın sahibine verdikleri için siz destek
Evet.
Evet, alamıyoruz.
alamıyorsunuz.
Evet, alamıyoruz.
Sigorta yaptırabiliyor musunuz?
Sigortadan da faydalanamıyoruz.
Sigortamız da yok. Bir dolu gelse, afet, sel gelse,
Bu yıl mesela benim domatesi 50 dekar yerine şey götürdü.
sel gel.
Sel götürdü.
Sigorta yaptıramadınız.
Sigorta yaptıramadığımız için hiçbir şeyden faydalanamadık.
Türkiye'de en önemli sorunlardan biri de şu anda desteklerin arazi sahibine veriliyor olması. Esasında arazi ekene verilmesi gerekir. Arazi ekenin sigortalı olması gerekir. Arazi eken destek almıyor. Yani çiftçilik yapan destek almıyor. Tarlayı almış, kendisi hiç tarımla ilgisi yok.
Arazi sahipleri.
O hem desteği alıyor hem kira bedelini alıyor. Bu da tarımın Türkiye'de gelişmesinin önündeki en önemli engellerden biri. Mutlak surette tarlayı kim ekiyorsa destek ona verilmeli. Destek ekim zamanında ya da hasat zamanında sağlanmalı. Çiftçiyi mutlu edecek bir fiyatla destekler belirlenmeli. Taban fiyatta çiftçinin kazanmasını sağlamalı. Eğer çiftçi refahını sağlayamazsa raftaki ürünün fiyatı düşmez. Şehirdeki daha pahalıya ürün alır. Kırsaldaki de çiftçiliği bırakır. Bunu önlemenin yolu önce çiftçinin girdi maliyetlerini düşürmek ki bunlar arasında ekipman ve traktör de öncelik arz ediyor. Bunu sağlamadan sorunlar çözülmez.